Neslin beklediği kurtarıcı el. Neslimiz en bunalımlı bir devreyi yaşamaktadır. Asırlarca devam edegelen terk edilmişlik, iç içe musibetler halinde onun devrinde meyve verdi. O, bu Kaf Dağı'ndan ağır yükün altına itilirken, anadan babadan, yurttan yuvadan, mürebbiden ve çevreden alıp dağarcığına koyacağı herhangi bir azığı olmadan itildi. Hem de kalbi gıdasız ve dizi dermansız olarak. Evet, bu nesil asrıyla zifaf olmaya hazırlanırken, bütün değerleriyle beraber çoktan maddenin ağır baskısı altında ezilmiş ve tükenmiş bulunuyordu. Kendisinde ne bir iç derinlik ne de duygu ve düşünce duruluğuna delalet eder hiçbir şey kalmamıştı. Nasıl kalır ki bir kısım aydınlarımızca 1000 yıllık tecrübe, 1000 yıllık hars kumara verilircesine saçıp savrulmuş ve bunların yerine 20 devletten alınan ve herhangi bir tasfiyeye tabi tutulmayan Sanskritçe gibi bir kültür yerleştirilmek isteniyordu. Bundan daha acısı da sefil ve kaba bir zevk vaadiyle gelen bu yeni şekillenmeye, cemiyete yön verecek olan bütün aydınımızın çarçabuk intibak etmesiydi. Doğrusu bir ibrişim asaleti ve bir gergef soyluluğuyla asırlarca bayraklaştırıp başımızda taşıdığımız bütün değerlerimizi bırakıp bin yamalı bir bohçaya sancak diye selam durmak, entelijansiyamızın anlaşılması zor taraflarından biridir. Günümüzün nesli, her biri başlı başına bir garabet olan hadiseler cümbüşü içinde kendi çağıyla münasebete geçti. Önünde yolunu ve yönünü değiştirmiş şaşkın bir topluluk, omzunda asırların birikimi büyük ihmal ve vebal ve bütün bunlara mukabil acısız sancısız bir doğumla meydana gelen anomali dinamik güç. Zavallı nesil kimi dinleyip kime uyacağını kestiremedi. Nasıl kestirsin ki? O gözünü dünyaya açtığı zaman kendinden ve kendi dünyasından kaçanlardan başka kimseyi görmedi. Bütün eğrilerin doğru ve doğruların eğri gösterildiği çarpık bir cemiyette o, her hakikati bir hayal, bir üsture görüyor ve kendini yüceltip millet yapan bütün değerlere köhneleşmiş rükünler ve müesseseler nazarıyla bakıyordu. Rafael, ideleri tasvirinde Eflatun'a gökler ötesini gösterterek onun dünyasını ifade ettiği gibi talebesine de ayağının önünü işaret ettirerek ayrı bir dünyadan haber verir. Yüce duygulardan mahrum neslimiz hiç olmazsa ayağının ucunu görebilseydi.
O halde yapılacak şey, özünden bu kadar uzaklaştırılmış ve düşünce dünyasında tüketilmiş bir nesle yeniden hayat iksiri aşılamak ve onu ruh yüceliğine ulaştırmak olacaktır. Ondan şikayet etmeye, okuyup düşünmediğini tenkide hakkımız yoktur. O, düne kadar kendine uzanacak bir inayet eli görmedi. Görseydi, öpüp o eli başına koyacak ve getirilen şeye selam duracaktı. Aslında onda bir araştırma ve öğrenme arzusunun olduğu inkar edilemez. O, bu arzu uğrunda tomar tomar gazete okuyor, saatlerce radyo dinleyip televizyon seyrediyor. Hatta mevizecilerin etrafında kümeleniyor, verileni verildiği kadar ve verenin evsafına göre alıyor, değerlendiriyor. Ne var ki insafla düşündüğümüz zaman ona ciddi hiçbir şey vermediğimizi göreceğiz. Ne zaman ona doğruyu ve güzeli gösterdik? Ne zaman ona faziletli olmasını öğretebildik? Onu düşündürecek, derinleştirecek ve bir muhasebe insanı kılacak, kendisine ulaştırılmış bir mesajdan bahsetmek mümkün müdür? Evet, onu çekip götürenlerin ve yüceltme yolunda rehberlik yapanların kaçının hasbiliğinden emin bulunmaktayız? Maddi manevi füyüzat hislerinden vazgeçmiş ne kadar yüce kâmet gösterebiliriz? Halbuki o bir Herkül bekliyordu. 80 küsür senelik hayatımda dünya zevki namına bir şey bilmiyorum diyen ve onu bu cehennem görünümlü hayattan söküp atacağı ana kadar tavrını değiştirmeyen bir Herkül. Bırakın cennet kasırlarına gönül kaptırmadan neslinin ateşiyle yanan hak erlerini, bu uğurda şu basit dünyayı feda edecek kaç mürşit takdim edebildik ona? İşin doğrusu şu ki ona el uzatamadık. Hele gönülden asla. Ona bir mektep bulamadık. Doğruyu okutup sevdiremedik ve onu kainatla bütünleştiremedik. O kendisini ezip geçen her hadisede değirmene girip çıkmış gibi ezildi ve böyle bin ezilmişlikle kendini bu hale getirenlerin karşısına dikildi. Şimdi ise Golyat'ın kesik başını tasvir eden tabloda olduğu gibi o, kellesini elinde tutanların karşısında iki büklüm canının iade edilmesini beklemekte. Evet, kaybettiği her şeyi yeniden kazandırarak ruhunu ona iade etme. İşte en mühim mesele bu. Bu Kaf Dağı'ndan ağır vazifeyi kim yüklenecek? Yuva mı, cemiyet mi, maarif mi? Hali hazırdaki durumu itibarıyla bu müesseselerden hiçbiri bu işin üstesinden geleceğe benzemez. Ne var ki çok çetin de olsa belli kadroların bu istikamette harekete geçirilmesine şiddetle ihtiyaç vardır. Şayet insanımıza içinde yaşadığı şartlar muvacehesinde ve ruhuna uygun bir dünya kurma imkanını hazırlamazsak, bu onun tükenişi olacaktır.
Buna karşılık hali hazırdaki şartlar ve yetiştirici müesseselerin işleyişi hiç de ümit verici değildir. Ne asırlardan beri kayalara çarpa çarpa parçalanmış ve kırık dökük bir tekne haline gelmiş maarif sefinemiz, hele öğretme disiplin ve otoritesi sarsılmış olursa, ne bir aşhane ve yatakhaneden farkı olmayan yuvalarımız, ne de binbir kargaşanın kol gezdiği içtimaimiz, neslin beklediği hava ve iklimi getirecek hüviyette değildir. Onda yeni bir ilim anlayışının, bir ahlaki iradenin, fevkalade bir iç müşahede ve hadiselere nüfuzun, bir hak eri olma ve Rabbaniliğin geliştirilmesi yegane çıkar yoldur. Evet, onun düşüncede tevhide, hayatta istikamete, sanatta tecride, tek kelimeyle destanlarımızla solukladığımız sese ve nefese ulaştırılması tek yol ve tek yön haline getirilmelidir. Nesillerimizi bu yüce ufka, lakaydilikten, yılışıklıktan kurtarıp idealist kılmakla, gülme ve eğlenmenin yerine biraz olsun çile ve ızdırap çekmeyi öğretmekle, nefisperestlik ve şahsi menfaat düşüncesinden sıyırarak millet ve vatan sevgisini aşılamakla ulaştırabiliriz. Bütün bir millet olarak bu ağır vazifeyi yüklenecek talihlileri gönül dolusu saygılarımızla selamlıyoruz.